Değerli konuklar, bu mutlu güne her iki aile adına hoş geldiniz diyorum. İyi eğlenceler dilerim. Hadi kuvvetli bir alkış alayım şimdi sizlerden gelin ve damadım için. Sosyal mesafeye uyduğunuz ve maskeleri taktığınız için çiftim adına sizlere teşekkür ederim. Çiftimizi tanımakla başlayabiliriz. Evet. Gelin hanım, adınız, soyadınız.
Esma Kızılay.
Anne adınız.
Nesuha.
Baba adınız.
Cüneyt.
Hadi gelin hanım için bir davet alkış alayım sizlerden. Evet, damat bey. Adınız, soyadınız.
Ozan Doğan.
Anne adınız.
Gülten.
Baba adınız.
Fevzi.
Hadi damadım için de alkışlar gelsin efendim sizlere. Evet sevgili şahitlerim. Adınız, soyadınız ve kimin şahidisiniz? Buyurun sizden başlayalım.
Begüm Bıçakçı, gelin Esma'nın şahidi.
Nazlı Canüstün gelin hanımı şahidiyim.
Ali Eren Özbek, Ozan'ın şahidiyim.
Hakan Çağlayan damat beyinin şahidi.
Evet, şimdi sizlerden onlar için alkış istiyorum. Toplu alkışlarını alalım onların. Emin olun onlar gelin damattan çok daha heyecanlılar şu anda. Evet. Birbirinizle evlenmek için bizlere müracaat ettiniz. Yaptığımız araştırmalarda evlenmenizde bir engel olmadığı tespit edilmiş olup bir kez de benim ve misafirlerim huzurunda bunu beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğiz. Siz gelin hanım, yanınıza duran nişanlınız Ozan Doğan Bey'i mutlulukta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde kocanın yanında olacağını, televizyonda maç varken dizi izlemeyeceğini, haftada bir günde arkadaşlarıyla halı saha maçına gitmesine izin vereceğine söz vererek, hiç kimsenin baskı altında kalmadan kendi arzunuzla Ozan Bey'i kendinizi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gelin hanımdan güzel evet'i aldık. Bakalım damadımı neler bekliyor. Siz damat bey, yanınıza duran nişanınız Esma Kızılay Hanım'ı mutlulukta ve sağlıkta, iyi günde, kötü günde eşinin yanında olacağını, çantacıda, ayakkabıcıda yanında gezeceğini, A V M'lerde tur atarken yeter artık diye bağırmayacağına, en önemlisi de evde son sözü peki hayatım diyeceğine söz vererek, hiç kimsenin baskı altında kalmadan kendi arzunuza Esma Hanım'ı kendiniz eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Gelinden, damattan da söz aldık, gelinden de söz aldık. Sevgili şahitlerim, çiftimin beyanını duydunuz. Sizlerin eklemek istediği bir iki cümle var mı ve şahitlik ediyor musunuz? Buyurun sizden başlayalım.
Bir ömür boyu mutlu olsunlar. Ben de bu duruma şahitlik ediyorum.
Ömür boyu mutluluklar ediyorum.
Mutluluklar dilerim ediyorum.
Hep yüzleri gülsün ediyorum.
Evet efendim, şahitliklerimizi aldığımıza göre ben de beyanlarınızı sizlere eş ilan ediyorum. Damat Bey, gelin hanımı tebrik edebilirsiniz. Buyurun.
Arkadaşıma bakıyoruz. Birlikte bakıyoruz damat bey. Buraya imza atıyoruz. Evet. Harika. Evet, buradayız. Karşıya. Harika. Ona daha bak. Ona ayağına bak. Isminin altına karşıya bakarak indirebilirsin. Evet efendim, imzalar atıldı, evetler geldi. Şu andan itibaren aile birliğimiz kurulmuş durumdadır. Şimdi iki tane olayımız var. Birincisi, aile cüzdanımızı takdim etmeye geldi. Şöyle dönüyorum. Bakıyorum çiftime aynı anda. Gelin hanımın gözü parlıyor. Neden? Çünkü genelde gelin hanıma verirler değil mi bunu? Damat beye de vermiyorum, gelin hanıma da vermiyorum ben bunu. Hadi sevgili şahitler buyurun. Ben sizlere veriyorum. Sizler aranızda karar veriyorsunuz. Aile reisini sizler belirliyorsunuz. Bakalım şahitlerim neye karar veriyor? Şimdi izliyoruz. Evet şahitler, aranızda bir karar verin, takdim edin. Gelin hanım kaptı efendim, Bursa'mızın en yeni çifti, hayırlı olsun alkışlarınızla. Şunu bir alabilir miyiz?